Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese işler kolay gelsin. King İnternet Cafe'nin Antalya Alanya'da bulunan King İnternet Cafe PlayStation salonunun senelik bakımını yaptık. Windows on bir sistemlerimizi kurduk. King İnternet Cafe. Masaüstlerimiz bu şekilde. Windows on bir kurduk. Yaklaşık altı yüz tane sistem kurduk bilgisayarlara. Bilgisayarlarda ne var şimdi? King İnternet Cafe. Masaüstümüzde bu şekilde. King İnternet Cafe. Bilgisayarlarda ne var özellik olarak? Windows on bir kurduk. U E F I C C Bot üzerine crackli C C Bot yapıp Windows on bir kurduk bu şekilde. Valorant'ları sorunsuz oynuyor bu şekilde. LoL de oynuyor. Bütün oyunları sorunsuz şekilde oynuyor. Şimdi burada ben de Valorant oynuyordum. Şimdi neler yaptık, neler ettik birlikte inceleyelim. Sistemimizi anlatayım. Önce neler yaptık bir inceleyelim sistemimizi. Bekleme ekranımız bu şekilde. Giriş yapayım. F'ye, F'ye. Şimdi masaüstümüze geldik. Değişik, güzel görünen bir arka plan. Heh. Şimdi Windows'u göstereyim önce özelliklerini. Windows'un ayarlardan sistem ayarlarına girelim.
Ares'e çok laf ettiler. Full Ares odunu oynuyorsun.
Sistem ayarları. Bilgisayarlarımız beş bin altı yüz işlemci var. Ryzen beş bin altı yüz otuz iki gigabayt RAM var. üç bin altmış R T X ekran kartları var. on iki gigabaytlık ekran kartları var bilgisayarlarda.
Atın şunu grupta.
Windows on birimizi kurduk. Ne yaptık? Bütün online oyunlarımız bu şekilde. Roblox falan kurduk. Good, Goodbye, Goodbye'lı. Şimdi kurduğumuz online oyunlar. Yaklaşık elli beş tane online oyun kurduk kafeye bu şekilde. Kurduğumuz multiplayer oyunlar. Yaklaşık iki yüz elli tane multiplayer oyun kurduk buraya. Bu şekilde. Oyunlarımız menü kategori halinde. Kendi oyun arşivim bu. Üçgen net kafeme oyun arşivi istemeyen kafeciye kendi oyun arşivimi kuruyorum. Kurduğumuz aksiyon macera oyunları. Bu şekilde. Yarış oyunları, otobüs,
Ya Clove'u niye kaldırıyorsun? Altı vurmuş Clove ya.
otobüs, araba yarışları, motor yarışları bu şekilde.
En kolsuzunu kaldırdın ya.
Avcılık oyunlarımız bu şekilde. üç tane avcılık oyunu attık. Kop oyunu, kafenin içinde ilerlemeli kop oyunları böyle attık. Çocukların oynayabileceği tarzda oyunları böyle attık. Yalnız biraz ekran ışığını kısacağım mecburen daha iyi görünsün diye. Şimdi çocuk oyunları da bu şekilde.
Ya bu mal harbi mal ya.
Dövüş oyunlarımız da bu şekilde.
Eğlenceli oyunlarımızı da bu şekilde koyduk.
Bütün lis, lise, lisenin en sondakini kaldırdım.
Bilgisayarlarda bulunan yeni oyunlar, bir saniye biraz da ikonlarını büyüteyim. Neler kurduk sisteme oyun olarak görülsün. G T A, güzel bir G T A modları attık. Kurduğumuz on, yeni oyunlar bu şekilde. Spor oyunlarımız da bu şekilde.
Helal lan. Oğlum bu giriş de olmasa var ya oyun vermeyecektim ya.
SmackDown iki bin yirmi beş de var. P E S FIFA serisi. Football Live iki bin yirmi beş de var. Korku oyunu, Alien tarzı, Left four Dead tarzı zombi oyunları, korku oyunlarında bir kategori yaptık bu şekilde. Küçük oyunlar zaten göstermeye gerek yok. Counter Half-Life tarzı savaş oyunlarını da bu şekilde yaptık. iki yüz elliye yakın multiplayer oyun var sistemimizde. Simülasyon oyunlarımızı da bu şekilde yaptık.
Şimdi seni sevmeye başladım abla.
Otobüs, uçak hayatta kalma simülasyonları, tarım simülasyonları bu şekilde.
Gel bunu hayatta.
Strateji oyunları, Age of tarzı, Generals tarzı, Red Alert, Total War, Middle Earth tarzı oyunlar da bu şekilde. Tüm oyunlar. Şimdi altı yüz yirmi iki tane oyunumuz var bu şekilde. Oyunlarımızı kategorilerini gösterdim. Tüm oyunları gösterdim. Sistemimiz light bir sistem. Masa üstüne en çok oynanan oyunları koyduk. G T A'nın iki bin yirmi beş, iki bin yirmi dört bunlar A'dan internette multiplayer oynuyor. Left four Dead serisi, Rainbow Six Siege, Counter'ları koyduk. Office iki bin yirmi dört kurduk bu şekilde. dört tane tarayıcımız var. Fazla bir şeyimiz yok. Bu light bir sistem yapıldı. Hafif olsun diye. Bekleme ekranımızı kapatayım. Bir saniye. Oturumu kapat yapayım. Sistem bu şekilde.
Uf ya.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.